Hepinize merhaba arkadaşlar, yine kazımaya başladık. Gördüğünüz şekilde bu kartımıza 5 lira var. Hemen şurayı temizleyelim. Diğer kartımıza geçelim. Hızlı şekilde kazıyalım arkadaşlar. Kazıyoruz gördüğünüz şekilde. Bakalım arkadaşlar bu kartımıza bir şey çıkacak mı? Hızlı hızlı kazıyalım. Evet arkadaşlar, bakıyoruz kartımıza ve kartımız arkadaşlar maalesef boş. Gördüğünüz şekilde. Hemen şurayı temizlememiz lazım. Hemen bir diğer beşliğimize geçelim. Hemen bonusumuzu kazıyoruz. Kazıyalım. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde bu kartımız da boş maalesef. Şöyle size de göstereyim. Bir diğerine geçelim hemen. Arkadaşlar bonusumuz da 20 TL çıktı. Gördüğünüz şekilde. Hemen alt tarafı kazıyalım. Bakalım burada var mı? Bakıyoruz. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz şekilde bir 20 TL'miz var. Hemen bonusumuzu kazıyalım. Hızlı şekilimize kazıyoruz. Bakıyoruz ve bakalım bu kartımızda var mı arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar bu kartımızda da boş. Hemen bir diğerine geçelim hızlı şekilde. Hemen kazıyoruz arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar bu kartımız da boş. Siz de bakın şöyle. Gördüğünüz şekilde kartımız boş arkadaşlar. Hemen bir diğerine geçiyoruz. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar bu kartımızda bir 10 TL'miz çıktı. Şöyle kazıyoruz hızlı şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bura boş. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar kartımızda bir 10 TL'miz var. Hemen bir diğerine geçiyoruz hızlı şekilde. Kazıyalım bakalım çıkacak mı? Gördüğünüz şekilde arkadaşlar bu kartımız da boş. Hemen bir diğerine geçelim. Şurayı temizleyelim hızlı şekilde. Hızlı hızlı kazıyoruz arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar bu kartımız da boş. Şöyle size göstereyim. Gördüğünüz şekilde kartımız boş arkadaşlar. Hemen bir diğerine geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar kartlardan 5 TL'miz çıktı yine. Bonusumuzdan 5 TL'miz çıktı. Hemen size göstereyim. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar 5 TL'miz var. Hemen bir diğeri.
Hızlı kazıyoruz. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar bu kartımız da boş maalesef. Size de gösterelim şöyle. Hemen bir beşlik daha kazıyalım hızlı şekilde. Hemen bonusumuzu kazıdık arkadaşlar. At nalı çıktı, gördünüz mü? Hemen alt tarafı da kazıyoruz hızlı şekilde. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar bu kartımız da boş ve videonun sonuna geldiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz.